Milli Gençlik Derneği Adıyaman Şubesi 26 Nisan Cumartesi günü düzenlenen törenle açıldı.
Erbakan hocamızın veciz ifadesiyle
Açılışa Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Muhammed Fatih Müjdeci, Milli Gençlik Derneği Genel Başkanı Ahmet Özvatan, Yeniden Refah Partisi MKYK üyesi Salman Müjdeci, MGD Teşkilat Başkanı Ali Seyyar, Yeniden Refah Partisi Adıyaman İl Başkanı İsmail Demir, çevre illerden gelen MGD İl Başkanları, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
ayağa kalkmadan
Törenin açılış konuşmasını yapan Milli Gençlik Derneği Adıyaman İl Başkanı ve Mali Müşavir Bekir Korkmaz katılımcılara teşekkür etti.
veciz ifadesiyle Allah'ına kul olmayan davasına er olamaz şuuruyla yola çıktık. Bizler bir yapının, bir tabelanın, bir ismin değil, bir davanın, bir idealin temsilcileriyiz. Milli Gençlik Derneği olarak hak ile batılı ayırt edebilen, ülkemizin hem maddi hem de manevi kalkınmasına katkı sunabilen, mazlumlar ayağa kalkmadan zalimler diz çökmez ilkesini şiar edinen, nefis terbiyesini önceleyen, kardeşi için yaşayabilen, fikir üreten, teşkilatlı ve disiplinli çalışmayı esas alan, her şeyden önce önce ahlak ve maneviyat ilkesini benimseyen ve İslam'a ram olmuş bir gençlik için çalışıyoruz.
Milli Gençlik Derneği Genel Başkanı Ahmet Özvatan ise yaptığı konuşmada MGD'nin Türkiye'de hızla teşkilatlandığını belirtti.
Genç kardeşlerimizin ahlaklı ve maneviyatlı olabilmesi için gece gündüz çalışan Türkiye'nin en müstesna kurumlarından bir tanesi, birinci sırasında diyebiliriz. Cenab-ı Allah önlerini açsın. Cenab-ı Allah birliklerini, beraberliklerini artırsın. İnşallah bizleri de bu davaya layık eylesin. Kendi çocuklarımızın ve milletimizin, devletimizin geleceği için Milli Gençlik Derneği'ne ihtiyacımız var.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Muhammed Fatih Müjdeci de açılışta yaptığı kapsamlı konuşmada Milli Gençlik Derneği'nin 3 temel görevi olduğunu vurguladı.
Bugün Adıyaman için tarihi bir gün. Bugün ahlaki dejenerasyonla, ekonomik sıkıntılarla ve türlü buhranlarla anılan ülkemizde artık umut var, artık şuurlu bir gençlik var, artık Cenab-ı Allah'a kul olmayı kendine dert edinen, davasına er olmayı dert edinen bir gençlik var diyebileceğimiz Milli Gençlik Derneğimizin Adıyaman İl Başkanlığı'nın açılışını gerçekleştireceğiz. Bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmadığınız için, bu mutluluğumuza ortak olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Milli Gençlik Derneği'nin açılışı niçin bu kadar kıymetli? Milli Gençlik Derneği'nin mahiyeti nedir? Bu kadar teşkilatlanmasıyla, eğitim çalışmaları ile niçin bu kadar mücadele ediyorsunuz dendiğinde biz bu soruya 3 madde halinde cevap veriyoruz. Birincisi, Milli Gençlik Derneği'ne çok büyük ihtiyaç var. Çünkü Milli Gençlik Derneği birinci madde olarak bu memleketin evlatlarına, bu memleketin, bu aziz milletimizin kıymetli gençlerine İslamsız saadet olmaz gerçeğini öğretecek.
Programın sonunda tüm konuşmacılar Milli Gençlik Derneği'nin Adıyaman'daki çalışmalarını Erbakan Hoca'nın çizdiği dava anlayışı doğrultusunda sürdürüleceğini vurguladı. Açılış töreni dualar eşliğinde gerçekleştirilen kurdele kesimiyle sona erdi.